Aleyh rahmeten vasi'a. Bizde çok hatırı var. Şimdi onu diyorum ki Emre Hoca Efendi'ye, sağlığından daha çok korkuyorum şimdi ondan. Sağlığından bile o kadar korkmazdım yani. Çünkü hakikaten ehl-i sünnet hizmetinde gayretli insan, Efendi Hazretlerimize sadık bağlı insan, Efendi Hazretlerimizin sevdiği bir insan. Ben şahidim yani. Biz onun evinde başladık. Üçbaş medresesinin mescidinden evvel. Bu dediğim işte 80'lerden sonra 25-30 sene var. Bir grup arkadaşlarla başladık. Kendi evinde küçük odası da küçük, orada işte 10 kişi, 20 kişi öyle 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 oradan Sultan Mahalle'ye geçtik. Üçbaş'ın imamı mübarek adam. Kocaman da sakalı var, şeyi var. Görsen korkarsın. Dedi ki müftü bazı yasakladı dedi. O daha yankısızdı, bu yankılı. Evet. Dedi ki müftü dedi senin vaazını yasakladı dedi. Küçücük de cami yani. 40-50 kişi alıyor. Zaten dolduğu zaman izdiham vardı diyoruz. O zaman cemaat yok ki. İzdiham oldu diyoruz yani. Dedim hocam yani burada sohbet ediyoruz. İnsanlar geliyor falan işte. Said abi başlattı orada. Yok dedi, İmam-ı Azam olsam vaaz ettiremem dedi. İmam-ı Azam gelse vaaz ettiremem dedi. Şimdi müftüye bağlı adam ne yapsın? Memur. Memurlar korkar. Maaşım kesilecek diye. Bize o zaman dediler Sultan Mahalle'ye Said abinin yine şeyle, delaletiyle oraya başlayalım dedi. Müftü çağırmış o vakit. Sultan Mahalle'nin imamını demiş işte vaaz ettirmeyeceksin. Demiş gel sıkıysa sen vaaz ettirme demiş. Sen Sultan Mahalle'yi biliyor musun demiş. Neyse ilerisini demeyeyim sonra Facebook'lara falan atarlar bir şey olmaz. Sultan Mahalle kalmadı şimdi kimi bulacaklar da. Ondan sonra efendim orada devam ettik senelerce. Oradan tabii diğer Sarıgöl'e de gittik. İşte birkaç yerlere gider, dediği yerlere giderdik. Tozkoparan'a giderdik. Efendim başka yerlerde dergah açardılar, giderdik. Allah razı olsun sizden. Bu işi devam ettirin. Ehl-i sünnete çok sahip çıktı. Bizim reddiyelerimize çok sahip çıktı. Hiç korkmadı. Tam bir cesaretle sohbetlerdeki reddiyelerin şeyine göre hareket ederek yani ehl-i sünnet dışı fırkaların zelil olmasında, itibarsız olmasında çok payı var. Allah kabrini nur etsin.
Amin.
Allah derecesini âli etsin.
Amin.
Amin. Din dertlisi adamdı, dünyacı adam değil, mal mülk peşinde değil, itibar peşinde değil, zenginler çevreme toplayayım, şunu kurayım, bunu açayım değil. Yani hakikaten Allah için gazaplanan bir adam.
Tabi kuluz, kusursuz olmayız ama Rabbim seyyiatını da hasenata tebdil eylesin. Hapishane sürecinde çok ilgilendi. Her hafta avukat yolluyordu. Derdim var mı soruyordu, sorduruyordu. Ama dünya işte görüşemeden orada biz hapisteyken vefat etti. Ondan dolayı yani o kadar etkilendim. Mesela annem de vefat etti. Annemden de çok tabii üzüldüm ama ondan da çok üzüldüm yani. Böyle annem kadar üzüldüm yani. Çünkü ehl-i sünnetin bizim sahibimizdi, hamimiz idi. Şimdi böyle insanlar az var. Az var. Ona reddiye yapma, bunun adını verme, bunun ismine çatma. Böyle herkes bu şekilde tavsiye ediyor. Onun gibi sen korkma Allah için biz varız diyen adam az var. Bizim cemaatte az olursa öbürlerinde hiç olmaz. Az var yani. Allah sayılarını çoğalsın. Allah yerini doldursun. Sizin gibilerle onlar onun yolunda yürütsün. Fazl-ı keremiyle. Onun için ben onun hatırı için geldim. Yoksa ağa paşa ben geldim, zengin ağa paşa anlamam. Sırf Said abi hatırı, efendim eşinin, muhtereme zevcesinin hatırı, bu mahdumu yavrumuzun hatırı, güzel sarıklı falan. Temelli değil mi bu sarık? Düğünlük değil. Tamam. Allah çıkarttırmasın, Allah nazardan muhafaza etsin. Allah düğününü mübarek etsin. Bir hadis-i şerif rivayet edeyim, bir de kısa dua edeyim. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem men tezevvece fakat ehraze şatra dinihi fellettekillâhe fi şatril bâki. Sadaka Resulullah fîmâ kâl, ev kemâ kâl demek lazım. Bazı lafızlar tutmayabilir. Manen de rivayet ettiğimiz oluyor. Her kim evlenirse dininin yarısını korumuş olur. Çünkü zinadan kurtulmuş olur, haramlardan kurtulmuş olur. Metin Hoca diyor işte araya yastık girmesin. Ben de derim ki yastık girsin de başka karı girmesin. Çünkü benim biraz dizlerim ağrıyor, araya yastık koyuyorum bazı <laughs> yani. Şimdi öyle yastıkla işi bozmayalım da. Dininin yarısını korumuş olur. Yani haramlardan kurtulmasına vesile olur. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sizin biriniz sokakta bir kadın görse, hoşuna gitse, nefistir bu, bakar hoşuna gitse, felyeti ehlehu, hemen hanımına gitsin. Fe innel bid'ate vahide. Onda ne varsa hanımında da var. Yani daha Türkçesi şey de biraz demiyorum. Onda ne varsa hanımında da var. Gitsin hanımına. Çünkü hanımı yoksa nereye gidecek? Duvara mı çıkacak adam? Onun içindir ki dininin yarısını korumuş olur. Namahreme takılırsa gözü, içine bir haram şehvet gelirse hanımı ne yapar onun? Efendi Hazretlerimiz buyuruyordu ki Allah Teala bir İnsana, kadınla erkeğe bir elektrik vermiş, bir cazibe, yani bir çekiş vermiş. Bunun ilacı efendim kadının tesettürü, çarşafa girecek, erkeklerle konuşmayacak, görünmeyecek, görüşmeyecek. Bir de bunun ilacı nedir? Evlenmek. Bir taraftan evlenecek, öbür taraftan da bakmayacak. Kadın erkek bir arada oturmayacak, konuşmayacak. Düğünlerde bir araya gelmeyecek. Kayınbirader bile birbirinin karısına, erkek kardeşler karısından oturmayacak, bir sofrada yemeyecek. Böyle olursa dininin yarısını korur. Öbür türlü nerede kullanacak? Ondan sonra yani kadınla erkek arasındaki cazibenin, çekiş gücünün, yani şimdi ne diyorsunuz ona? Elektrik. Demiş ya ne o? Temel demiş Dursun'a. Demiş ben bizim karıdan hiç elektrik alamıyorum demiş. O da demiş yeni mi alamıyorsun, eskiden beri mi alamıyorsun demiş. Demiş evlendik evleneli alamıyorum demiş. O da demiş ki peki nasıl dayanıyorsun demiş. Demiş kaçak elektrik kullanıyorum demiş. Ulan kaçak elektrik kullanırsın da mezara indi mi de hakiki elektriği bağlarlar. O zaman zıplarsın. Kaçak elektrik kullanılır mı ya? Evlen işte mübarek adam, kaçak elektrik olursa evlen. Helalından efendim şey, ne yapacaksın? Helal dairesi geniş. Harama gitmeye ne gerek var buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Helal dairesi geniş. Evlenen dininin yarısını kurtarmış olur. Şimdi yarısında yine ne var? Diğer yarısında Allah'tan korksun, haramdan sakınsın. Çünkü ne kadar evlense de, 4 karısı bile olsa da, 1000 tane cariyesi olsa, eski dönemde vardı cariyelik, helal şimdi yok. Yine de nefis helal oldu mu ona bakmaz, illa harama bakmak ister. Demek ki evlilik de yarısını korur, diğer yarısında takva. Allah'tan korkacaksın. Metin Hoca ben dediği gibi 3 yaşında çocuğu yanında yapamıyorsun, kapıdan çıkarıyorsun. Allah'ın önünde rezilliğimiz çıkıyor ya. Onun için diğer yarısında da takva. Haramdan sakınacak. Mevla inne ya'lemu hâinetel a'yun. Allah Teala gözlerin hain bakışını biliyor. Ve mâ tuhfis sudur. Gönüllerin ne gizli planlar yaptığını şehvetle ilgili biliyor. Biliyor. Ya Rabbi, lütfunla muamele eyle bize ya Rabbi. Nikahlarımızı mübarek eyle, hayırlı eyle. Ya Rabbi fazl-ı keremle takva bize bahşeyle ya Rabbi. Haramdan sakınma duygusu ihsan eyle. Ya Rabbi senin her an bizi gördüğün murakaben altında olduğumuz itikadını, yakinimizi kuvvetlendir ya Rabbi. Amin. Tutarsan dua et.
Sübhane Rabbiyel aleyhi alel vahhab, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ec'al hâzel akde meymûnen mübâreka. Vec'al beynehumâ ülfeten ve muhabbeten ve karâra. Ve lâ tec'al beynehumâ nefreten ve fitneten ve firâra. Allahümme ellif beynehumâ kemâ ellefte beyne Adem sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve Havvâ radıyallahu teâlâ anhâ. Kemâ ellefte beyne Ali radıyallahu teâlâ anh, Fatıma Zehra radıyallahu teâlâ anha, kemâ ellefte beyne Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve Hadicetel Kübra radıyallahu teâlâ anha. Allahümme a'ti lehumâ umran tavîlâ ve ilmen nâfi'a ve evlâden sâliha ve rizkan vâsi'a ve halâlen tayyiba. Rabbena heb lena min ezvâcina ve zürriyâtina kurrete a'yunin vec'alnâ lil-muttaqîne imâmâ. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina reşeda. Allahümme Rabbena etmim lena nurana vaghfir lena inneke alâ kulli şeyin kadir. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Meclisimizi mübarek eyle. Bu akdi mübarek eyle. Ülfetler, muhabbetler, meveddetler, sevgiler, saygılarla, takva üzere, huzur üzere, ehl-i sünnet itikadı üzere bu çiftlere yaşamak, bizlere de yaşamamızı sürdürmek nasip eyle. Yolunda istikametle müşerref eyle. Ya Rabbi, rızık endişesi yüzünden, geçim telaşesinden, çoluk çocuğun bakımı ve istekleri yüzünden haramlara düşürme ya Rabbi. Faizlere, kredilere, rüşvetlere bulaştırma ya Rabbi. Helal rızıklarla merzuk eyle. Çoluk çocuğumuza bir haram lokma yedirmekten muhafaza eyle. Rızkımızı helaldan geniş eyle. İnsü cinnin fasıklarının şerrini bizden sarf eyle. Amin diyenlerini nar cehennemden azad eyle. Bu yavrularımıza hayırlı evlatlar nasip eyle. Zürriyeti tayyibe nasip eyle. Said abimizin yolunu yürütecek torunlar nasip eyle. Allah'ım bu cemaatlere de hepimize de ya Rabbi dinimiz, dünyamız hususunda afiyet nasip eyle. Ya dinimiz ve dünyamız hususunda afiyetler bahşeyle. Felahlar, necatlar nasip eyle. Ya Rabbi ehl-i sünnete göre iman selametiyle çene kapatır. Sevgili Efendi Hazretlerimizi başımızdan eksik etme. Yokluğunu gösterme ya Rabbi. Ona layık bir mürid evlat olmayı bize müyesser eyle bize. Kolay eyle ya Rabbi. Rızasını nasip eyle, gazabından muhafaza eyle. Onu kızdıracak, rızasını bizden söküp alacak kötü inançtan, fikirden, edepsizlikten bizi muhafaza eyle. Amin ya Rabbel alemin. Burada kardeşlerimiz hastalığı olanlara, hastalığı, hastası, dua isteyenler oldu. Hepsine acil şifa, dertlere deva, borçlara edalar ihsan et. Çok borçlu olanlar var. Ya alıyorlar bir şey, borç ödeme zorlukları var, geçim zorlukları var. Ya Rabbi hepsine helal rızık ver. Bu kardeşlerimiz hepsine ya Rabbi ibadetle meşgul olacak bol vakitler ver, boş vakitler ver. Dünya telaşından bizim vakitlerimizi doldurma ya Rabbel alemin. İlim, amel, ihlasla uğraşacak vakitler nasip eyle. Rahatlıklar, kolaylıklar nasip eyle. Eşsizlere hayırlı eşler, işsizlere hayırlı işler nasip eyle.
Amin ya Rabbel alemin. Daha ne haceti, ne muradı, kalbinde ne dileği olan varsa şu saatte Hoca Efendi'nin okuduğu ayetler, hadisler hürmetine, bu mecliste bulunan salihler hürmetine, kadın tarafında bulunan salihat hürmetine, çarşafın namusunu muhafaza eden bacılarımız hürmetine, Allah'ım hepimizin ya Rabbi belaları başımızdan kaldır ya Rabbi. Amin. Düşmanlarımızdan kurtar ya Rabbi. Ehl-i sünnete hizmette önümüzü aç ya Rabbi. Amin. Dünya ahiret saadeti lütfeyle ya Rabbi. Amin. Amin amin. Hürmet Taha ve Yasin. Bu Emre kardeşimize, diğer hizmet eden hoca efendi kardeşlerimize, bu dergahlarda hizmet edenlere, hepsine istikamet ver ya Rabbi. Amin. İstikamette sebat ver ya Rabbi. Amin. Cemaatlerini bollaştır ya Rabbi. Amin. Dergahlarını doldur taşır ya Rabbi. Amin. Ehli sünnete milleti akıt ya Rabbi. Amin. Bidat elinden kurtar bu Müslümanları. Ve ya hayran nasirin ve sallallahu teala ala seyyidina ve Mevlana Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethiren velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Varsa program ben devam ederim. İlâ şerefin nebi sallallahu teala ve aleyhi ve ashabihi ve meşâhina kâfe ilâ ruhu ruhu. İmam Tarikat'ta Efendi, İmam Rabbani, İmam Masum, Bey Zahran, Şah Nakşibend, Alaaddin Attar, Muhammed Halid Ziyadül Hacı Abdullah Efendi, Muhammed Mustafa İsmet Garibullah, Büyük Şeyh Efendi, Halil Nurullah Efendi, Ali Rıza Bezzez Efendi, Hüseyin Kutsi Efendi, Şerif Kutsi Efendi, Ahmet İlmi Efendi, Hacı Bilal Efendi, Şeyhina Ruhu Ruhina Adina Alatan Hac Aliyyül Haydar Kıskavi ve la ruh cemî meşâihina ve sâtidina emvâtina ve emvâtil müslimîn ve emvâtil cemaat hâzirin ve hâssaten Said abimizin, Hafız Sami abimizin ve o aileden geçmişlerin ervahı için El Fatiha.